Merhaba arkadaşlar, ben Pembiş Pembiş. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ve e, şimdiden hatırlatayım, abone ol, like koymayı sakın unutmayın. Evet, giriyoruz. Ee, bu oyunlardan size e, birini göstereceğim ve e, eğer isterseniz cevapları yorumlara yazabilirsiniz. E, bu oyunlardan ha, hangisini oynayabilirim? Play oyunlar e, yazılan e, bölümden başka, yani onları sizin için oynayabilirim aslında. Hay Day. Bugün Hay Day sizinle oynayacağız. En sevdiğim oyunlardan biri. Giriyoruz. Yükleniyor. Ee, ve bu eğer sizin e, internetiniz, e, Wi-Fi'niz, Wi-Fi'niz yani çok e, azsa veya e, çok azsa veya şey değilse bu e, açılması birazcık süre alabiliyor. Şu anda benimkinde de birazcık, evet, açıldım. Bu bizim gazetemiz. Şimdi arkadaşlar, bu cadde üzeri dükkan. İşte bu. Sizin yakınlaştırıyorum. Tıklıyoruz üzerine. Benim ürünlerim nasıl satın, satın alınmış durumda. Üzerine tıklıyorum. Bana paralar geliyor. Yeni satış oluştur. Bun, e, bunlardan yeşillerin birine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ambarımda bir tahıl var. Üzerine basıyorum, basıyorum. on taneye on kuruş. Çok az. Yükseltiyorum. otuz altı kuruş yapıyorum ve gazeteye veriyorum. Reklam veriyorum. Satışa çıkarıyorum. Yeni satış. Ben bunu böyle böyle yapacağım. Bir tane de ucuz yapalım. Satışlarımız olsun. Ambardan da bir şeyler satmak isterdim ama, ama daha doğrusu ağılımız bize gerekli oluyor. Şunlardan satın vereceğim. Evet. Şu anda e, burada müşterilerim geldi. Üzerine, müşterinin üzerine tıklıyorum ve benden buğday, çünkü gördüğünüz gibi ben orada satmıştım. Hayır, üzgünüm basıyoruz. O birine de aynı şekilde nasıl gerekiyorsa. Tabii alı, alı, alıyor. E, evet. E, Ayhan ve Valeria tarafından bana yardım olunmuş. Çok sağ olsunlar. Gerçekten. Ya ben bunu birini <laughs> şey yaptım. Evet arkadaşlar, bu e, yeni açılmış. İşte bu e, yakınlaştırdım sizin için. Tıklıyoruz. E, bu Farm Pass. Ne işe yaradığını henüz bilmiyorum daha doğrusu. Avantajlar falan. dört yüz on tane. on bir pas gerekiyor bana. Avantajlar falan.
Tam da anlayamıyorum aslında. Küçültürüm, işte kamyonum gelmiş. Üzerine tıklıyorum. Ama para bana gelmiyor. Para e, beni kim bana kim yardım ettiyse ona gidiyor para. Bana gelmiyor yani. Evet arkadaşlar, ben burada e, bunlar benim yani e, Develop Fabric yani üzerine tıklıyorum, tıklıyorum şu an. Evet. Mesela bunu tıkladım. Bakıyorum. Bu malzemeler bende yok. Tıklıyorum. Bundan da yeterli kadar bende yok. Evet arkadaşlar. Ee, nerede kalmıştık biz? Evet, fabrika ayarlarımızı yapıyoruz. Bundan yok bende malzemeleri. Böyle tıklıyoruz üzerine. Basıp e, orada duruyoruz. İşte gördüğünüz gibi bende bu malzemeler yok. Yemlere bakıyoruz. Tavuk yemi falan da yok bende. Malzemeler yetmiyor. Yetmedi. Yetmiyor arkadaşlar. Bir şeyler yapmak için. Aha. Bakıyoruz. Benim tahıllarım. Ee, ve benim çiftliğimin adı e, bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi ben söyleyeceğim ama bir dakika. Ee, şurada on iki yazılıyor. Ben on ikinci seviyedeyim. Yıldıza tıklıyoruz, mavi e, yıldıza. Benim e, çiftliğimin de Zehra'nın çiftliği. Arkadaşlar, eğer Hay Day oynuyorsunuz, Zehra'nın çiftliği e, ve yürek <laughs> olan e, arkadaşlık bunu gönderebilirsiniz gerçekten de. Ve e, on üçüncü e, seviyede bunlar açılacak. Beyaz şeker, sonra çivit otu, kuş kafesi, zambak kütüğü ve bunları ben üzerine tıklayıp e, tıklayarak e, ve sak, e, orada durdurarak elimi bunu yapıyorum böyle. Kaplumbağa, taş duvar ve üç tane tarla alacağım. Evet. En fazla benim için mesela yıldızdan sonra ikinciye tıklıyorum. En fazla kamyon teslimatı bir günde on altı tane bende. En fazla bana ziyaret edenler, yani bana gelenler seksen üç oluyor bir günde. Cadde üzeri dükkanın en fazla gelirim. Arkadaşlar, buradaki dükkan vardı ya, benim gelirim yani. Evet, bunları almışlar benden. Tıklıyoruz üzerine, giriyoruz. E, cadde e, dükkanın gelirim dört yüz otuz oluyor bir günde kuruş. Günlük genişlendirme <laughs> yükseltme malzemesi satın alım limiti seksen. E, bugün satın alınan genişletme yükseltme malzemeleri yok bende. Satın alım limitinin sıfırlanmasına altı saat on iki dakika kalmış. Takip bana takip edenler iki tane, beğenme sayım da iki tane aslında arkadaşlar. Bunun çok olmasını isterdim de şu bende bundan sonraki bende açılmıyor. Yani değil o.
Mesela arkadaşlar şu, e, bu şunu görüyor musunuz? Buraya tıklıyoruz. Ve bu e, on sekizinci seviyede açılıyormuş. Ben ise on ikinci seviyedeyim. Olmuyor yani. Gelmiş. Evet. Ve e, şurada üç tane insan var ya. Tam köşede. Tıklıyoruz oraya. Evet. Bunlar e, benim arkadaşlarım. Çok az arkadaşım var. Biliyorum. E, ama yardımcı Valeri olmuştu. Takipçiler iki tane ta takipçim var. Şu anda yardım ihtiyacı olanlar, nidalı olanlar. Ve bu da benim e, katıldığım grup. Bu kadar insan var burada. Evet arkadaşlar. E, şurada bir kitap var. Kitaba tıklıyoruz. Bu da e, arkadaş kitabı yani. İstediğiniz biri varsa eğer oraya yazıyoruz ve çıkıyor adları. Mesela, mesela yazıyorum. Çok çok çıkmıyor aslında. Ayhan bana yardım etti. Ayhan diye yazılıyor. Evet, arama yapıyorum. Oyuncu bulmaymış. Tamam, oyuncu arkadaşlarım bunlar. Diğer arkadaşlarım yok. Takipçiler de bunlar yani. Başka ne olabilir? Ee, şimdi evet arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım tavuklarımıza. Altı tane çuval yemimiz var. Her birine bir çuval yem düşüyor. Çok az biliyorum. Şimdiye kadar, aa evet, e, şu görüyor musunuz hareket eden? Domuzu pastırma alıyorum bu e, bu şeyle. Böyle pastırmalarım oluyor. Şunlar için yemi az kalmış. Tıklıyorlar. Tahıl ekmeği, tahıl, e, daha doğrusu tahıl diyorum. E, bunların üzerine tıklıyoruz. Şöyle oraya buraya yapıyoruz ve ekiyoruz. Ah, müşterimiz gelmiş. Tıklıyoruz. Ben de yok bu kadar. Hayır, üzgünüm. Evet. Tedarik sıkıntısı ekstra evet, bunu biliyorum. Hmm. Buraya tıklıyoruz. Ee, biz buradan tedarik sıkıntısı, sıkıntım varmış benim. Ee, üç tane kamyon teslimatı yaptım ama dört tane yapmam gerekiyor. Bunlar da dünyanın en e, yani rekor kırmış en e, çok sevgili olanları yani. bin sekiz yüz seksen on sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz yoksa ne? on sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz. Evet evet arkadaşlar. En iyi mahalleler bunlar. Çok güzel. Yani seviyorum böyle.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, ama aa, bir şey söyleyeceğim ya. Bunları tıklıyoruz. Depolamayı artır. Bana, e, bende bu tahtalardan yok. Depolamayı artır tahtalardan yok bende. Bunun için tıklıyoruz. Greg. Greg var ya burada. Greg'in üzerine tıkladık. Oo, çok bu şeyler satın almam gerekiyor. Bütün hepsini alacağım. Greg'cim. Ee, Greg yani buranın yapımcısı, çok iyidir. Severim hatta kendisini de.